Siz neler yapıyorsunuz efendim?
Ee, iyi vallahi. İş, yeni bitti proje.
Hı hı.
İşte yenilerini bekliyoruz.
Tatil mi olacak, iş mi, devam mı?
Tatil tatil. Tatil olacak.
Türkiye'de miyiz yoksa yurt dışı planlarım var neler olacak?
Türkiye'deyiz.
Ee, beyefendiyi soracaktım.
Türkiye'deyiz. Kimi?
Beyefendi biraz önce yanınızdaydı. El ele tutuştuğunuzu gördük.
Ya
Ha, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun diyelim mi?
çok teşekkürler. <laughs> Sağ ol.
Bir beyefendiyi de tanıs. Biz hiç göremiyorum ben de ışıklardan ama tanıdığımız bir birisi
Öyle mi?
Kendisi burada gelebilir, gelmek istiyorsa.
midir kendisi? Size de hayırlı olsun diyelim. İsmini bilmediğimiz beyefendi.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Geçtiğimiz günlerde de arkadaşınızın da doğum gününü kutladınız.
Hoşça.
Çok eğlenceli şeyler ortaya çıktı pasta.
Evet. Evet.
Ee, neler söyleyeceksiniz böyle? A- Hı hı.
Yani Aloş canım zaten benim. Ee, doğum gününü kutladık.
Hı hı.
Ee, öyle.
<laughs> Bahar Hanım çok konuşmak istemiyorsunuz ama Bahar Şahin aşkı buldu diyebilir miyiz bu sefer acaba?
Çok seviyorum. İyi ki doğdu tekrardan. Çok tatlısınız. Teşekkürler. İyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.
Çek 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 çek
Tekrar
Hoşça kalın.
çek.
hayırlı olsun o zaman. Beyefendi size de hayırlı olsun diyelim.
Hayırlı olsun diyelim size de. Birkaç cümle alsaydık.
Çoksa sizden de bir cümle alsaydık.